Merhaba sevgili dostlar. Rasyonel aklımızı kullandığımızda analitik beynimiz ön planda olur ve bizler kıyaslama yoluyla doğru ya da yanlış kavramlarından yola çıkarak hayatı anlamaya ve bazı konularda da kesinlikle işimize yarayan doğrulara ulaşma noktasında bir kazanım elde edebiliyoruz. Ama rasyonel aklı her alana uyguladığımızda, sadece onunla düşündüğümüzde, sadece onunla yaşamımızı sürdürdüğümüzde bir yanımız eksik kalıyor. Sezgi gücümüzü arka plana atmış oluyoruz ve zaman içinde o sezgi gücümüzü de yitirmiş oluyoruz. Burada sezgi gücünden bahsederken aslında ben daha çok kalbimizin sesini dinlemeyi öneriyorum. Yani sezgiden kastım kalbimizin bize söylediklerini dinlemek. Yani aynı zamanda beynimizle düşünürken, beynimizle yaşamı anlayıp anlamlandırmayı ve ona göre yaşamayı tercih ederken kalbimizin sesini bazen duymuyoruz. Hatta çoğunlukla günümüz insanı bizler kalbimizin sesini hiç duymuyoruz. O bize ne söylüyor? Farkında değiliz. Aslında güvenmiyoruz da belki kalbimizin sesine. Şimdi aklımız bize der ki ya işte konfor alanındasın, rahatsın, ne gerek var şimdi işte. İyi kötü de para kazanıyorsun, bir işin var. Ya değişiklik zamanı mı? Aslında değişim zamanı geldiğinde değişimi gerçekleştirenler ileriye doğru yaşamlarını ivmelendiren kişilerdir. Yaşamları bir level daha yükselmiş oluyor. Biraz daha aslında hayallerine, amaçlarına, ideallerine doğru adım atmış oluyorlar. Şimdi kalbimizin sesi bize ne söylüyor? Diyelim ki kalbiniz size diyor ki ya şu anki mevcut durumu evet iyi güzel ama ya şu seyahate çıkmak istiyorum der. Kalben ona inanırsınız. Kalben ona bağlısınızdır. O sesi bastırmadığınız zaman o size bunu söyler. Ve siz kalbinizin sesini dinlediğinizde o çıktığınız seyahat, o gideceğiniz yer aslında hayatınızda unutmayacağınız anılarla dolu, sürprizlerle dolu bir seyahat olacaktır.
Kalbiniz size der, bırak artık burayı ya, deniz kenarına yerleş artık. Diğeri der ki ya şimdi gideceğiz oraya. Akıl devreye girer, rasyonel akıl. Çevre mi edineceksin bu saatten sonra? Burada hazır kurulu bir düzenim var. Ne gerek var şimdi buna der. Oysa kalben bunu çok istersin. İşte o zaman kalbinin sesini dinlemediğinde kalp ve beyin uyuşmazlığı doğar. Bu ise bizlere huzursuzluk olarak döner. İçten içe kalmaya da karar verdiğimizde içten içe huzursuzluğumuz artar. İçten içe kendimizi yer bitiririz. Evet, konfor alanını seçmişizdir ama huzuru da bulmamışızdır. Bir türlü huzurlu olamıyoruz. Aslında huzur kalbimizin sesini dinlemekte. Çık be kardeşim o yolculuğa. Hadi şimdi. İşte rasyonel aklın burada devreye girecek. Ben oraya giderken nasıl çevre edineceğim, kimlerle tanışacağım, orada nasıl bir iş yapacağım? Kalbinizin sesi rasyonel aklınızla uyumlu hale geldiğinde siz işte o zaman hayatınızın amacını, kalbinizin amacını, beyninizin amacını gerçekleştirmiş olacaksınız. Lütfen kalbinin sesini dinle. Sana ne söylüyor? Belki bundan 10 yıl önce sana söylüyordu ama sen onu dinlemeyerek artık unuttun. Artık onun sesini duymuyorsun. Sadece zihninin, rasyonel aklın, otomatikleşmiş bedeninin sesini duyuyorsun belki de. Ona göre hayatını yaşıyorsun ve bir şeyler eksik kalıyor. Hayatında bir şeylerin eksik olduğunu düşünüyorsan eğer, bu senin aslında hayat amacınla ilgiliyse, mutluluğunla ilgiliyse, huzurunla ilgiliyse emin ol ki kalbinin sesini duymuyor oluşundan kaynaklanıyor. Bugün kendine bir iyilik yap. Şöyle bir inzivaya çekil, sakin bir ortama geç. Gözlerini belki de kapatmak istersin. Belki de seni rahatlatacak bir müzik açmak istersin. Beynini değil de kalbini bir dinle. Sana oradan hangi mesajlar geliyor? 20 yıl önce sana söyleyip de yapmadığın, içine dert olmuş ama sen onun üstünü örtmeyi tercih ettiğin kalbinin amacı sana seslenecektir. Sana yapmak istediğini söyleyecektir. Sadece onu dinle. Sevgiyle kal sevgili dostum.